Efendimizin öğretisiyle gündelik ekmeğimizi bugün istemek ve aynı şekilde bugünün getirdiği fırsatları Mesih'in gönlünde, kurtarışında ve ruhun rehberliğinde karşılamak ve aynı zamanda gün içerisinde yaşadığımız sınırlı yaşamların üzerinde Mesih'le yükselişte sınırsızdan gelenleri duyabilmek, bunlar gerçekten çok önemli ruhsal yaşam adımları olarak karşımıza çıkmakta. Ve bununla birlikte bir de unutmamamız gereken bir gerçek daha var ki, Efendimiz Mesih İsa vahiy bölümünde İncil'in dediği gibi işte kapıda durmuş kapıyı çalıyorum. Eğer biri kapıyı açarsa içeri girerim ifadesiyle aslında bize maddi algıların ötesinde bir şey tarif etmekte. Bu kavramda Mesih İsa Yaratanın kelamı yüreklere gelmek kaydıyla adeta bizde bir tapınak oluşturmakta. Yani yaratan sureti. O zaman ben bir anlamda bu göksel olana, yani aklın üzerinde olan gerçeklere ayna olma durumunda olmuş oluyorum. Zaten bu noktaya geldiğimizde Luka 9'a baktığımızda Efendimiz Mesih İsa'nın şöyle dediğini duyuyoruz. Sizi dinleyen beni dinlemiş olur. Sizi reddeden beni reddetmiş olur. Şimdi bu kavramda benim ayna olmam, yani yaratan sureti olarak yaratanın ışımasına kanal olmam, aslında insan olma şuurunda, insan insan olma kavramında ve insan insan olmanın Mesih'i ifşa etme kavramında ve yaratanın ruhunun işleyişini ifşa etme, açığa çıkartma kavramında bana büyük bir sorumluluk verdiği gerçeğini de görmüş oluyorum. O zaman ben nerede neye inanan kişi olursa olsun, nerede bir acı varsa, nerede bir sevgisizlik varsa, nerede bir umutsuzluk varsa bir din pazarlamacısı değil, sadece Mesih'in dokunuşuyla onu kucaklayan olmak, ona hakikaten yaratanın sevgi ve ihsan olan elini uzatan bir insan kardeş olmak durumundayım. Çünkü bu kavramda yine Yuhanna 13'e baktığımızda Efendimiz Mesih İsa çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki birbirinizi sevin. Öyle ki birbirinize sevginiz olursa bununla benim öğrencilerim olduğunuzu bütün insanlık anlayacaktır. Daha doğrusu talebeleri olduğumuzu, Mesih talebeleri olduğumuzu insanlık anlayacaktır. Çünkü öğrenci öğrenen demek ama talebe daha da üstte, talep eden demek. Yine İncil'de dediği gibi Dileyin alacaksınız, isteyin verilecektir. Kapıyı çalın açılacaktır. O zaman bakın biz bugünün ekmeğini isterken maddenin üstünden, yaratanın gönlünden, onun Mesih'inde ve ruhunda aynı zamanda bugünün ekmeğini istemekle birlikte yukarıya dediğimiz, yani üst algılara açık olan bir gönül oluşturmak kaydıyla bir anlamda göklerin hükümranlığını, yani sevginin orijinal manasını aşağıya çekmeye başlıyoruz. Ve bunu yapmaya başladığımızda da, ki bunu ancak Mesih'in kurtarışı dediğimiz, yani nefse ölüp Mesih İsa ile birlikte dirilme dediğimiz alma arzumuzu bir kenara bırakıp yaratan sureti olarak vermeye dönerek böyle bir yaşama girmekle olan bir olgu içine girmemizle ortaya çıkan bir kavramı burada söylemiş oluyoruz. İşte bu durumla biz aslında ayna olmaya başlıyoruz. O zaman gündelik ekmeğimizi yukarıdan talep ederken aynı zamanda yukarıyı işiten bir gönül oluşturmanın şuurunda, ayna olma bilincinde bol yaşamı, yepyeni bir yaşamı almaya da yönelmiş oluyor ve yeni doğuşu da yönelmiş oluyoruz.